Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Saatlerimiz on otuz üçü gösteriyor. Bugün piyasalar açısından önemli bir gün arkadaşlar. Hem yurt içi piyasalar için önemli bir gün hem de A B D piyasaları, Avrupa piyasaları için önemli bir gün. Kıymetli metallerle de ilgili gerçekten çok farklı bir günden geçiyoruz. Bugün bunun etkilerini daha da fazla göreceğiz arkadaşlar. Altın neden geri çekildi? Gümüş neden yükseldi? A B D borsalarındaki yükselişleri, özellikle vadeli taraftaki yükselişleri görüyoruz. Bunların nedenleri nelerdir? Sürdürülebilirliği var mıdır? Bir telaşa kapılması gerekiyor mu altın yatırımcısının? İsterseniz sıcağı sıcağına bu yeni haber akışlarıyla birlikte gündemi değerlendirelim arkadaşlar. Ons tarafında geri çekilmeleri görüyoruz. Gerçi çok kuvvetli bir destek olan üç bin iki yüz dolar desteği var. Oraya gelmedi ama yüzde sıfır nokta otuz beş bir geri çekilme var. üç bin iki yüz yetmiş yedi dolar seviyesinde. Aynı şekilde gram altında da geri çekilmeleri görüyoruz. yüzde sıfır nokta otuz yedi, dört bin yüz yirmi T L arkadaşlar şu an için. Ve A B D vadelilerine baktığımızda borsa tarafında Nasdaq'ın yüzde bir nokta seksen yedi artıda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu gelişmeler çok önemli ve bunun bir tek sebebi var arkadaşlar. Piyasalardaki bu farklı türbülansın tek bir nedeni var. O da Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Ticaret Mahkemesi Trump'ın taf-, Trump'ın tarifelerine engel oldu. İsterseniz haberin detaylarına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Ticaret Mahkemesi Başkan Donald Trump'ın diğer ülkelere getirdiği tarifelerde yasal yetkisini aştığına hükmederek bu tarifelerin uygulanmasını engelleme kararı aldı. İşte bu kararla birlikte piyasalarda az önce söylediğim etkiler oluştu. Bu karar neyin sonucunda olmuştu arkadaşlar? Bazı özel şirketler ve eyaletler tarafından hükümet aleyhine açılan davada mahkemenin bu hükmü, bu kararı açıklandı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde anayasanın ticareti düzenleme ve vergi koyma yetkisini yalnızca kongreye verdiği aktarılan kararda itiraz edilen tarife kararlarının iptal edileceği ve bunların uygulanmasının kalıcı olarak engelleneceği bildirildi. Biliyorsunuz Trump Kurtuluş Günü olarak tanımladığı iki Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret partnerlerine karşılıklılık esasına dayalı tarifelerin uygulanmasını öngören kararnameyi imzalamıştı. Ve tabii bu karardan sonra da hisse senetlerinde yükselişleri gördük. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nin az önce söylemiş olduğum, almış olduğu karar ve Nvidia bilançosunun iyi gelmesiyle birlikte bir rally başladı. Başta Nasdaq olmak üzere arkadaşlar. Bunun Sonucunda Adalet Bakanlığı Amerika Birleşik Devletleri Federal Temyiz Mahkemesi'ne karara ilişkin temyiz başvurusunda bulundu. Fakat Temyiz Mahkemesi Trump'ın dava süresince gümrük vergilerini yeniden uygulamasına izin vermedikçe karar gümrük vergilerini kalıcı olarak engelliyor. Burada aslında hem de az da olsa bir belirsizlik var gibi duruyor arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi bu karar özellikle riskli piyasalarda iştahı arttırmış gibi görünüyor. Peki altın tarafındaki geri çekilmeyi gördük. Bu geri çekilme yaklaşık elli dolar gibi bir e, sınırlı aralıkta kaldı aslında. Dün görmüş olduğu en yüksek seviye üç yüz yirmi beş dolardı. Şu an içinde üç bin iki yüz yetmiş sekiz dolar. Bunun böyle sınırlı kalmasının nedeni her zaman söylediğimiz ons altının fiyatlanıyor olması sadece tarifelere bağlı bir şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz dün e, Rusya Ukrayna tarafında A B D'nin de müdahil olmasıyla birlikte özellikle üçüncü Dünya Savaşı gibi cümleler arasında kullanılan terimler ve buna benzer jeopolitik riskler, merkez bankalarının altın toplaması, özellikle görüyoruz Polonya'nın yüklü miktarda altın alıyor olması, Çin'in aynı şekilde altın alımlarını son üç aydır hızlandırıyor olması ve diğer tüm merkez bankalarının altına olan talebinin artıyor olması ve güvenli liman olarak artık ne A B D doları ne A B D tahvillerinin geçerli olmaması, bu da altına olan talebin her geçen gün artacağı anlamına geliyor ve gördüğünüz gibi düşen haber akışlarıyla, altını düşürebilecek haber akışlarıyla birlikte altının geri çekilmesi ons tarafında sınırlı kalıyor arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyelim. E, olası geri çekilmeler, tarifeler tarafında daha olumsuz haberler gelmiş olsa bile ons altında üç bin iki yüz dolar desteği kuvvetli bir destek. Onun altında eğer ki geri çekilmeler sertleşirse üç bin yüz elli dolar, üç bin altmış dolar ve üç bin dolar seviyelerini takip edeceğiz. Ama şu an için görünen o ki altın sağlam duruşunu sürdürüyor arkadaşlar. Gram tarafında şu an için dört bin yüz yirmi iki T L'yi görüyoruz. yüzde sıfır nokta otuz bir bir geri çekilme var. Burada da dolar T L'nin desteği aslında gram altını çok fazla düşmekten kurtarıyor diyebiliriz arkadaşlar. Az da olsa dolar T L tarafından da destek geliyor. Şu anda otuz dokuz lira on kuruş seviyesinde bir dolar kuru görüyoruz. Bildiğiniz gibi son birkaç gündür otuz dokuz T L'nin üzerine atan bir dolar T L kuru var arkadaşlar. Bu da gram altını destekleyen faktörlerden bir diğeri. Kapalı çarşıda kaç para gram altın diye soracak olursanız gram altın kapalı çarşıda dört bin yüz altmış T L arkadaşlar. dört bin yüz altmış T L'den Alıcı bulan bir gram altın var. Yaklaşık kırk T L gibi kapalı çarşıyla bankalar arasındaki kur farkı böyle. Gümüşün yükseldiğini söylemiştim videomun başında. Evet öyle, otuz iki elli seviyesini e, aştı, otuz üç seviyesini geçti. Burada takip edeceğimiz ilk etapta otuz üç elli seviyesi var. yüzde sıfır nokta yetmiş beş bir yükseliş görüyoruz. Gümüş neden yükseliyor altın düşerken? Çünkü arkadaşlar tarifelerin olması endüstriyel kullanımı olan gümüşün kullanımını sınırlı kılıyordu. Çünkü dünyada büyümenin yavaşlayacağı, özellikle yoğun bir şekilde sanayide gümüşün kullanıldığı güneş panelleri, elektrikli otomobillerin pilleri ve iletken olarak gümüşün kullanıldığı her yeri etkileyeceğinden dolayı gümüşte yükselişlerin sınırlı kaldığını, hatta tarifeler savaşı ve jeopolitik riskler arttıkça gümüşün artış hızının yavaşladığını görüyorduk. Bu tarifelerdeki iptal olabilme kararı bile gümüşteki talebi arttırdı arkadaşlar. Görüyorsunuz gümüş bu yüzden yükseldi. Fakat e, Bitcoin tarafında negatif bir ayrışma görüyoruz. Riskli varlıklar yükselirken Bitcoin tarafında negatif bir ayrışma görüyoruz. Riskli varlıklar yükselirken riskli varlıkların en önemlisi, en başta geleni olan Bitcoin ve diğer altcoin'ler tarafında düşüş görüyoruz arkadaşlar. yüz yedi bin sekiz yüz kırk beş dolar şu an için Bitcoin, yüzde sıfır nokta doksan bir geri çekilme var. Burada da yatırımcı daha çok daha çok karlılık olabileceğini düşündüğü A B D borsaları, daha doğrusu borsalar tarafında tercihini kullanmış gibi görünüyor arkadaşlar. Aynı şekilde DAX endeksine baktığımızda DAX endeksiniz de yüzde sıfır nokta altmış yedi bir yükselişle günü sürdürdüğünü görüyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelen haber riskli piyasaları Bitcoin hariç yükseliş yönünde etkilemiş. Altında sınırlı da olsa bir geri çekilme var ki bunu biz alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Gümüşte de endüstriyel kullanımı tarafının ön plana çıkmasıyla tarifeler tarafındaki olası bir iptal kararı ve bundan sonra da daha olumlu gelişmeler olabileceği beklentisiyle gümüş tarafında da yükselişleri gördük arkadaşlar. Darphane altın sertifikasına baktığımızda kırk beş lira on sekiz kuruş olduğunu görüyoruz. Aslında darphane altın sertifikasında geri çekilmeler normal altın, yani normal altın derken işte kapalı çarşıdaki altın fiyatları, e, bankalar arası kurdaki altın fiyatlarına nazaran daha hızlı düşebiliyor arkadaşlar. Bugün de hatta dünden itibaren bunun örneklerini gördük. Ben burada geri çekilmelerin gün içerisinde biraz daha fazla olma ihtimalini de değerlendiriyorum. Olası bir kırk iki T L altına çekilme ihtimalini gördüğümde de alıcı olarak e, burada pozisyon almayı da düşünürüm arkadaşlar. kırk ikili, kırk birli, kırklı seviyeler alım için uygun olacaktır benim için diye düşünüyorum. Dünyadaki borsalardaki bu hızlı yükseliş bizim borsamıza da çok az da olsa yansımış gibi görünüyor.
dokuz bin iki yüz on altı puan seviyesinde yüzde sıfır nokta kırk üç bir yükseliş var. Bunun kalıcı olup olmayacağını ve bundan sonraki borsanın yön bulma ihtimalini önümüzdeki Mayıs ayı enflasyonunun nasıl geleceği belirleyici olacak. Eğer Mayıs ayı beklentilerin altında gelirse bu Haziran ayında bir faiz indirimi beklentisini arttıracağından dolayı ve piyasadaki görünüm de bu aralar piyasa çok fazla dillendiriyor. Özellikle reel sektörün çok zor durumda olmasından dolayı e, biliyorsunuz iflaslar, konkordatolar, işten çıkartmalar e, oldukça fazla ve bu yüksek faiz ortamının çok fazla sürdürülebilir olmayacağı beklentisiyle Haziran ayında bir faiz indirimi olabilir mi? Bununla ilgili açıklamalar özellikle Mayıs ayında az önce dediğim gibi enflasyonun düşük gelmesi borsa tarafında yükselişleri bir miktar arttırabilir. Bunu artık bu yükselişleri yatırımcı satış fırsatı olarak mı değerlendirir yoksa artık yükseliş başladı deyip yeni katılımlar borsa tarafına gelir mi? Bunları da izleyeceğiz. Fakat benim yatırım yapmam için hala güven vermediğini söyleyebilirim. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Biz ne yapmalıyız? Altın yatırımcısı için söylüyorum. E, buralar ve buralardan aşağı geri çekilmeler önce dört bin yüz seviyesine kadar dört bin yüz desteğini, ardından dört bin T L desteğini ve üç bin dokuz yüz elli T L desteğini takip edeceğiz ve buraları eğer ki mümkünse alım fırsatı olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Önümüze vade koymamız gerekiyor. E, bu yaz ayları böyle gitgellerle geçecek fakat Eylül'den sonra altın tarafında yükselişlerin başladığını göreceğiz. Zaten dolar T L'nin desteği de e, Haziran ayı itibariyle ufak ufak daha hızlı adımlarla gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle gram altın yatırımcısı için dolar T L desteği önemli olacak. Olası bir ons altındaki yavaşlama, yatay seyir gram altın yatırımcısını önümüzdeki aylarda çok fazla etkilemeyecek. Haberler kısmına bakalım, önemli bir şey var mı diye arkadaşlar. Ee, A B D Uluslararası Ticaret Mahkemesi'nin kararını söyledik. E, F E D tutanakları, evet arkadaşlar bundan bahsetmedik. F E D tutanakları e, genel olarak ağırlıklı görüş, belirsizlik ortamında tedbirli yaklaşım öngörüyoruz demiş F E D üyeleri. Yani e, bu tarifeler savaşını ve benzer durumların etkisini görüp enflasyonun düşeceğine ikna olmadan faiz indirmeyeceğiz anlamı çıkıyor burada da. Aslında bu karar da altın fiyatları ons altın üzerinde baskılayıcı oldu. Altında düşüş dördüncü gününde diyor. E, mahkeme kararıyla bu biraz daha hızlandı aslında. E, biliyorsunuz J P Morgan dün açıklamıştı bizim borsamızdaki hisse senetleriyle ilgili Ağırlığını artır olan tavsiyesini nötre çekmişti arkadaşlar. E, bu da dün borsa tarafında etkili olmuştu. Fakat bugün e, bu etkinin biraz zayıfladığını tüm dünyadaki borsalardaki hareket nedeniyle gördük. Evet arkadaşlar, özellikle altın niye düştü, gümüş niye biraz yükseldi, A B D borsaları niçin hızlıca kendini yukarı attı? Bununla ilgili bir farkındalık videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.